Siz şöyle diyemezsiniz. Ya kağıt üstünde ya da işte sakince evde otururken mantıklı geliyor. Bazen mantıklı geliyor. Şunları şunları affedeyim, affetsem gayet iyi olur. Gerçekten de hayatta her şey olur. Onların bana yaptığı şey, davrandığı gibi davranılan bir sürü insan var. Vır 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 vır. Bir sürü açıklama sizin düşüncelerinizi kontrol edebilmenizi sağlamaz. Bu yeterli değil. Düşüncelerinizi kontrol edebilmek için başka bilgilere de ihtiyacınız var. Kendinizi nasıl güçlü hissedeceğinizi de bilmenize ihtiyacınız var. Çünkü ne oldu? Affettiniz ki o kadar kolay değil. Hiçbir elinizde başka bir veri olmadan affetmek öyle kolay değil. Affettiniz. Az sonra tekrar aynı şey gene oldu. Aynı şekilde güçsüzsünüz. Aynı şekilde elinizden kendinizi korumayla ilgili, kendinizi iyi hissetmeyle ilgili hiçbir şey gelmiyor. Buna karşı yapılacak şey ne? Orada o seviyede sizi tekrar iyi hissettirecek şey nedir? Herhangi bir durumda affetmeyle ilgili yapmanız gereken bir şey varsa kendinize güvenle ilgili bir yatırımınızın da olması lazım. Evet, siz güçsüzken bir şey oldu ve başınıza geldi. Ama siz güçlüyken sizin başka bir yatırımınız olması lazım. Başka paketler açmanız lazım içinizden. Başka kullanmadığınız kolilerde başka şeyler var. Sizi güçlü hissettirecek, size kendinizi güçlü hissettirecek, efendim affetmenin çok daha basit hale geleceği, çok daha size zarar vermeyecek, size yük yapmayacak hale getireceği bazı kolileriniz var, bazı depolarınız var. Siz onlara ulaşamadınız, daha onları kullanmıyorsunuz. Onun için bu kadar ağır geçiyor ve akıştan uzak geçiyor bu affetme serüveni.